Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Tüm yavruları gene kaldırdım. Artık düzenli her gün uçuyorlar. Ben de her gün video yapmaya çalışacağım. Sıka giren Mustafa Bıçak. Oo, kar başladı. Bir anda karın başlaması. Şuradalar arkadaşlar da onlar bir daha burayı bulabilecekler mi? Hepsi gitti. Bir anda kar yağışı başladı şu anda. Kuşlar yok. Hiçbiri yok hem de. Kötü oldu bu. Neyse dostlar, alçaldığında ben şunlara bir bakayım. Alçak bir kuş mu? İyi de attığım kuş da gidecek. Nereye gitti ki? Alçalın bir yerde göreyim. Bir tanenizi göreyim lan. Sekizinizi de. İşte Avrupa. Lanet olası Avrupa böyle bir yer. Evet arkadaşlar, fırtına dindi. Evim şu ötedeki evlerin daha da arkasında. Bak, bu ön komple arazi. Geldim buralara. Ama yok. Çok yüksekteydiler. Ama yok. Gitmişler. 8 tane kuş kayboldu. Hepsi uçan kuşlardı ama yok. Resmen bir anlık kar fırtına soyu kuruttu. Damızlıklarım bende tabii, anneler babalar bende ama yavruların hepsinin gitmesi.
Yoklar. Zaten havada kararıyor. Gelirlerse gene video çekerim, atarım. Görüşmek üzere, hayırlı akşamlar arkadaşlar.